Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Son bir haftadır Türk milleti olarak sabah akşam siyasete maruz kalmaktayız. Gece siyasi bir haberle uyuyor, sabah siyasi bir haberle kalkıyoruz. Bu durum her ne kadar can sıkıcı olsa da ülkemizdeki bazı defoları gün yüzüne çıkardı ve bazı konularda atmamız gereken adımlar olduğunu bizlere gösterdi. Ekrem İmamoğlu olayları. Artık gerçekten bu şekilde ifade etmek istiyorum. Çünkü olaylar o kadar çok kapsamlı hale geldi ki boykotundan sosyal medya ayağına, sosyal medya ayağından sokak ayağına kadar pek çok alanda Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı dava ile alakalı farklı farklı gelişmeler yaşanmakta. Daha önceki videolarda konunun pek çok noktasına değinmiş, pek çok noktasını sizlerle beraber yorumlamaya çalışmıştım. Bugün anlatacağım ve üzerine konuşacağımız nokta olayın boykot kısmı. Bir bakıma aslında dünkü videoda birazcık değinmiş ve boykotu desteklediğimi söylemiştim. Bunun gerekçelerini açıklamış ve boykot edilen bazı markaların sadece siyasi alanda değil, yani Ekrem İmamoğlu, AK Parti, CHP olayı değil, hayatın pek çok alanında taraflı davrandıklarını ve bu durumu düzeltmeleri gerektiğini alt metinleriyle beraber açıklamıştım. Dünden beri de boykot edilen markalar arasında olan Espressolab çok fazla tartışılmakta ve Espressolab ile alakalı çok fazla gelişme yaşanmakta. Bugün bunları değerlendirecek ve beraber bunları konuşacağız. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu konu neymiş bir beraber bakalım. Evet, Özgür Özel geçtiğimiz günlerde muhalif kanada seslendi ve bir boykot çağrısı yaptı. Bu boykot çağrısını yapmasının akabinde de bazı markaların alenen ismini verdi. Bunların arasında Ülker vardı, Espressolab vardı, Türkiye Petrolleri vardı ki sonradan Türkiye Petrolleri ile alakalı boykotunu çektiğini açıkladı Özgür Özel. Yine aynı şekilde çok fazla bilinen, çok fazla tercih edilen D&R gibi markalar da vardı. Boykot süreci başladığından beri de, yani Özgür Özel bu açıklamaları yapmaya başladığından beri de içlerinden bir iki tanesi çok fazla sivrildi. Bu sivrilenler arasında ise en başa oynayacak marka hiç şüphesiz Espressolab'ti. Süreç başladığından beri marka ile alakalı sosyal medyaya çok fazla bilgi düştü, çok fazla tartışma çıktı. İlk olarak Özgür Özel'in açıklamalarının akabinde yanılmıyorsam markada çalışan bir insan markanın grubuna atılan bir paylaşımı sosyal medyada yaydı ve marka yöneticilerinin muhalif kanatla da herhangi bir problemi olmadığını göstermek üzere çalışanlarına kurgusal paylaşımlar yapmalarını talep ettikleri doneler gördük. Akabinde markadan resmi bir açıklama geldi. Gelen bu açıklamayı zaten uzun uzun ekranda görmektesiniz ve muhtemelen okuyacaksınız. Fakat en özet haliyle Espressolab siyasetle hiçbir alakasının olmadığını, adının neden geçtiğini dahi anlamadığını ve bu boykot çağrısını kendileri özelinde çok gereksiz bulduklarını ifade ediyorlardı. Şimdi buraya kadar herhangi bir problem yok. Markaya karşı bir boykot çağrısı yapılıyor, marka bir tavır sergiliyor, hatta resmi bir açıklama yapıyor ve yaptıkları bu açıklamada da boykotu anlamsız bulduklarını ifade ediyorlardı. Peki sonra ne oldu? İşte sonra çok komik gelişmeler yaşandı. Marka her ne kadar kendisini siyasetten ayrı tutmaya çalışsa da, hatta bu konuda resmi Bir açıklama yapmış dahi olsa da çok değil sadece bir gün sonra AK Partili isimlerin, milletvekillerinin, bakanların Espressolab şubelerine giderek gövde gösterisi yaptıklarını gördük. Ve gördüğümüz bu görüntülerin kurgusal olduğu çok aşikardı. Akşamında da devam etti bu arada bunun etkileri. Yine aynı şekilde çeşitli şehirlerdeki AK Parti gençlik kolları akın akın Espressolab'lere gidiyor ve akın akın kurgusal videolar yayınlıyorlardı. Şimdi kurgusal videoların yayınlanmasında, bu tarz organizasyonların yapılmasında herhangi bir problem yok. Bu tarz işler yapılabilir. Nasıl ki bir taraf boykot çağrısı yapıyorsa diğer tarafta bu boykota karşı durup boykot edilen markanın yanında bulunabilir. Bu en doğal haktır, son derece de normal bir şeydir. Ama ve lakin olayın realitesine baktığımız zaman markanın boykot çağrısından itibaren yaptığı paylaşımlarda siyasetle hiçbir alakamız yok derlerken ertesi gün AK Parti organizasyonlarının yaptığı işler markanın bu açıklamasına son derece zarar verir nitelikteydi. Kişisel fikrimi soruyorsanız bu arada alakası yok muhabbeti bana birazcık boş geliyor. Markanın ben yöneticiler bazında hükümetten çok kopuk bir marka olduğunu falan düşünmüyorum. Ha, bunda da ayıp bir şey yok bu arada. Bu markalar sonuç olarak birilerine ait olan markalardır. Sahipleri olan kişilerin de bir siyasi görüşü olabilir. Bu son derece normal. Bu normal, o yüzden boykot edilebilmesi de normal. Yani sahibinin nasıl bir siyasi görüşü varsa muhalif kanadında bu markayı tercih etmeme hakkı vardır. Bunun önünde anayasal olarak bir engel yoktur. Ama tabii ki bu hususta uyarmamız gereken insanlar var. Yanlış yapan insanlar var. Olmaması gereken görüntüler her zamanki gibi var. Şimdi CHP lideri Özgür Özel dedi ki markaları boykot edeceğiz. Bu markaların bazı konularda taraflı tavırları var. Biz bundan son derece rahatsızız. O yüzden bizim seçmenimizin bu insanlara para kazandırmasını istemiyoruz dedi. Ama gidin o dükkanların önünde saçma sapan işler yapın demedi. Dün birkaç tane görüntü düştü sosyal medyaya. Bir grup insan toplanmışlar, Espressolab'in önüne gitmişler. Orada bulunan insanlara hakaret edici sloganlar vesaire atıyorlar. Bu olmaması gereken bir şey. Boykot etmek böyle bir şey değildir. Böyle bir şeye ihtiyaç da yoktur. Böyle bir şey yapmak da ayıptır bu arada. Muhalif kesime söylemek istiyorum. Yapmanız gereken şey çok basit. Eğer boykota katılan bir insansanız o markaları tercih etmeyeceksiniz. O markalardan tüketim yapmayacaksınız. O markaların rakiplerini tercih edeceksiniz. Ekonomik bir boykot bu şekilde yapılır. Ha, yine aynı şekilde o markaları tercih eden insanlarla da sizin herhangi bir probleminiz yok. Siz nasıl boykot ediyorsanız birileri de gidip o markalardan tüketim yapabilir. Hatta sizin inadınıza eskiye nazaran çok daha fazla tüketim de yapabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sizin probleminiz bu değil. Sizin vermek istediğiniz mesaj da bu değil. Siz o dükkanların önüne gidip tezahüratlarda bulunduğunuzda, hakaret ettiğinizde, slogan attığınızda boykotunuz iki kat daha fazla işe yaramıyor. Tam tersi antipati kazanıyor. Şimdi bu olayın birinci ayağı. Bunun kesinlikle yapılmaması lazım. Bundan sonraki süreçlerde umarım bu tarz başka bir görüntü görmeyiz. Öte yandan muhalif kanadın boykot çağrısını yapmasının sebebi aslında markaların söz sahipleri ya da bir başka deyişle markaların yöneticileri. Buradan çok net bir şekilde uyarmak gerekiyor ki bu tarz saçma sapan işler yaşanmasın. O ilgili markalarda çalışan emekçi insanlarla sizin Herhangi bir probleminiz yok arkadaşlar. Onlara sakın kötü bir şey demeyin. Onlara karşı sakın bir tavır sergilemeyin. Onlara karşı herhangi bir şey yapmayın. Ekonomik boykot böyle bir şey değil. Orada çalışan emekçilerin de aileleri var, anaları var, babaları var, çocukları var, eşleri var. Onların amacı evlerine ekmek götürebilmek. Bu markalar orada çalışan emekçiler yüzünden bazı konularda taraflı tutum sergilemiyor. Onların hiçbir söz sahipliği yok. Onlar sadece işlerini yapıyorlar, maaşlarını alıyorlar ve evlerine gidiyorlar. Yine aynı şekilde bu arada o boykot edilen markalarda çalışan herkes de tırnak içinde söylüyorum AK Partili değil. Belki de sizlerden çok daha muhalif insanlar da oralarda çalışıyor olabilirler. Çünkü dediğim gibi orası bir ekmek kapısı. Aslına bakarsanız bunları anlatmak dahi çok komik. Çünkü bunlar her insanın bilincinde olması gereken şeyler. Fakat çok gariptir ki dünden beri sosyal medyada gördüğüm bazı paylaşımlardan anlıyorum ki bazı insanlar gerçekten bunların farkında değil. Yapmayın, yapmaya çalıştığınız şeye zarar vermeyin. Ya da en bilinen haliyle söyleyeyim, anayasal hakkınızı kullanırken anayasanın dışında hareketlerde bulunmayın. Şimdi bu benim eleştirdiğim birinci kısımdı. Bir de olayın ikinci kısmı var. İkinci kısım gerçekten bomba. Ya görüntüler alenen kurgu görüntüler. 50-60 tane gencin eline vermişler aynı D&R poşetini. İçlerindeki malzeme dahi aynı konmuş. Yani poşetlerin büyüklüğü, kalınlığı bile aynı duruyor. Sokmuşlar Espressolab'e. Bomboş bardakları da koymuşlar önlerine, bir video çekmişler. Az önce belirttiğim gibi bunda herhangi bir problem yok. Yapabilirler böyle kurgusal bir şey ama keşke <laughs> biraz daha inandırıcı yapsalardı. Yani video içerisinde bir kardeşimizin kahveyi içişi var. Eh yarasın paşama diyesim geldi. Çünkü suyu bile muhtemelen o kadar tek de içemez. Bildiğin fondipliyor yani, öyle bir şey yok. Öyle bir şey varsa kardeşimizin gerçekten gırtlağına sağlık. Şimdi konu bu görüntüler değil, bu görüntülerden sonra gaza gelen bazı tayfalar. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bazı gençlik kolları yetkililerinin çok enteresan paylaşımları var dünden beri sosyal medyada. Hiçbir şekilde reklamları olmasın diye, hiçbir şekilde amaçlarına ulaşmasınlar diye bunları ekrana vermiyorum. Mesela bir tanesi var ki ekran görüntüsünde aldım, telefonumda duruyor. Bir tweet atmış ve tweetinde diyor ki reisin emrini bekliyoruz. Eğer emir verirse taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayız. Şimdi bu ne demek oluyor mesela, açıklanması lazım. Sürecin en başından beri söylediğim bir şey var. Sıkı takipçilerim iyi bilirler. Diyorum ki adalet herkese eşit işlemeli. Adaletin X'i, Y'si, Z'si olmamalı. Bunu muhalif kanattan biri atmış olsaydı muhtemelen gözaltına alınırdı. Niye? Çünkü nefret söylemi var içerisinde. Yine aynı şekilde hedef gösterme var. Yine aynı şekilde halkı kin ve düşmanlığa sevk var bu tweette. Mesela bu hoş bir tavır değil ve bunun cezalandırılması gerekiyor. Taş üstüne taş, baş üstünde baş bırakmayız. Ne demek baş üstünde baş bırakmayız mesela? Ha muhtemelen bu konu yüzünden ifade falan verse şey diyecektir. Ya bu çok sık kullanılan bir söylemdir. Ben lafın gelişi yazdım böyle bir şeyi ama öyle bir dünya yok. Türkiye'de son bir haftadır bunlar yaşanırken bu konu hakkında bir paylaşım yapıp taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayacağım yazamazsın abi. Ama yazılıyor. Gözaltına alınıyor mu? Gördüğüm kadarıyla hayır. Ha bu saatten sonra alınır mı? İnşallah alınır, ifade verir ve cezasını çeker. Bak hapse girsin değil konu. Cezasını çeksin. Yasalar ne diyorsa o olsun. Yoksa ben kimsenin hapse girmesini falan istemem. Allah kimseye göstermesin, Allah kimseye yaşatmasın. Devamında mesela bir insan daha var. O insanın attığı tweet'i verebilirim ekrana. Herhangi bir düşmanlık yok o tweette. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tweet'i atmış. Diyor ki işte zamanında biz de boykot ediyorduk. Ama ve lakin biz boykot ederken boykot etmeyenlere karşı böyle bir şey yapmamıştık. Bu mu diyor Atatürk gençliği. Bak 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 sen laflara bak. Bilmesek, görmesek ve yaşamasak bu tipi tipin attığı tweet'e inanacağız. Bakın Türkiye'de yaklaşık olarak bir yıl kadar önce başka bir boykot vardı. Filistin'de yaşanan olaylar yüzünden bazı insanlar bazı markaları boykot ediyorlardı. En doğal hak mıydı? En doğal haktı. Bunda herhangi bir kötü bir tavır yoktu. Ama ve lakin o süreç içerisinde de boykot edenler arasındaki bazı çürük elmalar, bakın hepsi değil, bazı çürük elmalar boykot etmeyen insanlara karşı taşlı, sopalı falan eylemlerde bulundular. Dükkanları, mağazaları bastılar. Bunların görüntüleri internete düştü. Şimdi bu ve bunun gibiler bir tek biz masumuz ayağıyla, bizden başka herkes suçlu ayağıyla, en doğru biziz ayağıyla bunların hepsini unutuyorlar, unutturmaya çalışıyorlar, unutmayan insanlara da yedirmeye çalışıyorlar. Hadi kardeşim başka kapıya yemezler. Türkiye'de bu sorunlar her iki tarafta da vardır. Nasıl ki muhalif kanatta saçmalayanlar varsa, senin söyleminle sizin kanatta da saçmalayanlar vardır, olmuştur, olmamalıdır ama olduğunu görmüşüzdür. O yüzden böyle kimse masum ayağına falan yatmasın Türkiye'de. Herkes önce evinin önünü temizlesin, ondan sonra diğer taraflar hakkında laf etsin. Öte yandan neymiş ya bu Mustafa Kemal gençliği muhabbeti? Şu an yaşanan olayların, boykotların, Mustafa Kemal gençliğiyle bir alakası yok ki. Siz hala konuyu AK Parti, CHP, MHP konusu zannediyorsunuz. Bu konu öyle bir konu değil. Bu konu İmamoğlu konusu da değil. O tweet'i atabilecek bir insansan asla anlayacak bir beyne sahip olduğunu düşünmüyorum fakat yine de açıklayayım. Bu hayatta süreçler ve süreçlerin finalleri vardır. Bu dünya üzerindeki bütün toplumlarda yaşanan bir olaydır. Toplumlar bazı süreçler yaşarlar ve bu süreçlerin en son noktasında bazı tepkiler verirler. Şu an yaşanan olaylar Ekrem İmamoğlu olayı değil, CHP olayı değil, muhalefet olayı değil, seçim olayı değil. Uzun yıllardan beri Türkiye'de yaşanan süreçlerin bir final tepkisi. Mesela Fenerbahçe formalı birini görüyorsun değil mi o eylemlerde? Böyle geçiyor, Fenerbahçe formasına vuruyor falan, bir şeyler yapıyor. Bu sence Ekrem İmamoğlu olayı mı? CHP olayı mı? Yoksa Fenerbahçe'nin süreç boyunca yaşadığı bazı olaylardan sonra bir dışa vurumu mu bu? Mesela 3 Temmuz'u yaşamış bu Fenerbahçeli. Yine aynı şekilde başka olaylar yaşamış süreç içerisinde. Bütün bunların dışa vurumu olabilir mi? Yoksa herhangi bir İmamoğlu olayı için neden bir Fenerbahçeli sokağa çıkıp formaya vura vura böyle işaretler yapsın? Bu sana mantıklı geliyor mu? Gerçi gelebilir sana mantıklı, anlamayana davulu zurna muhabbeti yani. Özetle dostum, konunun partilerle, Atatürk gençliğiyle, onunla bununla alakası yok. Hep söyledim yine söylüyorum, İmamoğlu benim umurumda değil. Bu olaylardan önce kanalımda yayınlanan ve İmamoğlu'nun adının geçtiği 50 tane videonun 49'unda emin ol İmamoğlu'nu eleştirmişimdir. İnsanların anlaması gereken tek bir gerçek var. Türkiye'de uzun yıllardan beri bazı olaylar yaşanıyor. İnsanların büyük bir kesimi bu olaylara karşı sessiz kaldılar. Tepkilerini dile getiremediler. Beraber hareket etmediler. Bu olay bir kırılma noktası gibi oldu. Yoksa o sokağa çıkan insanların, tepki gösteren insanların hepsi için geçerli değil. Fakat bir kısmı için gerçekten konu İmamoğlu, CHP, o bu falan filan değil. Bunu artık anlayın. Şu Mustafa Kemal Atatürk adını da saçma sapan siyasi düşüncelerinizden oluşan tweetlerinize oralara buralara alet etmeyin. Siz nasıl birilerini seviyorsanız, birilerinin koşulsuz bir şekilde doğruları yanlışları ayırt etmeden arkasında duruyorsanız, hiçbir konuda laf kondurmuyorsanız aynı tavrı başkaları konusunda gösteren insanlara da saygı duymayı öğrenin. Eğer başkalarının yaptığı işler yanlışsa sizin yaptığınız iş de bir o kadar yanlış. Ya empati yapın ya da tutarlı olun.
Evet, bugünkü videoda konuşmak istediğim konular bunlardı arkadaşlar. Videonun içerisinde zaten anlatmaya çalıştım fakat bir kez daha buradan söyleyeyim. Espressolab bir açıklama yaptı ve bizim siyasetle alakamız yok dedi. Ertesi gün ise çok garip görüntüler izledik sosyal medyada. En büyük zararı bence bunu yaparak markaya verdiler fakat farkında değiller. Ki yanılmıyorsam ilk videoyu yayınlayan da Mustafa Varank'tı. Mustafa Varank hangi Mustafa Varank söyleyeyim. Geçmiş yıllarda bu ülkede bakanlık yapmasına rağmen ki hala yetkili pozisyonlarda tweetine sevgili muhalifler diye başlayıp tweetinin sonunda da muhaliflerle alakalı siz bile diye başlayan bir cümle kuran Mustafa Varank. Bakanların partisi olmaz, bakanlar Türk milletinin bakanlarıdır. Onlar herkesi kucaklar öyle böyle. Bunlar yıllar boyu AK Parti'nin sloganlarıydı. Bunlar yıllar boyu AK Parti'nin söylemleriydi. AK Parti kendi benliğinden ne kadar uzaklaştı? En güzel örneği işte Mustafa Varank ve Mustafa Varank gibilerdir. AK Parti bence ilerleyen günlerde bununla alakalı bir öz eleştiri yaparsa bu milletin çoğunluğuyla tekrardan kucaklaşma şansı belki olabilir. Ama işte Mustafa Varank gibiler, Melih Gökçek gibiler AK Parti'nin o yola çıkış sloganlarına, 2000'lerde ilk insanların AK Parti'yi çok sevmesine sebep olan sloganlarına, fikirlerine, düşüncelerine büyük zarar vermektedirler. Dediğim gibi bugün olmazsa yarın AK Parti bu konuda bence bir öz eleştiri yapacaktır ve öz eleştiri yaptığı noktada da gereken insanlara gereken cezaları kesecektir. Türkiye'nin fikirsel olarak daha fazla ayrışmaya ihtiyacı yok. Türkiye'nin artık birleşmeye ve beraber hareket etmeye, beraber bir şeylerin arkasında durmaya ihtiyacı var. Nefretten beslenilen hiçbir ortamda başarı olmaz. Evet, bu video üzerinde söyleyeceklerim bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola, eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.